Dedik ya sana gök domates kaç kilo ayarlayacaksın? yirmi yirmi beş
kırk kilo.
kırk kilo çok olur ya.
otuz.
otuz olur bak.
Tamam.
otuz bak hele. Ama iyice gök olacak bak kışa, kışa kadar, tamam mı?
Sen işte Konya'ya götür, işte İstanbul'a götür.
Hayır, Konya'ya götürmeyeceğiz.
Nereye götürsen götür.
Konya'ya götürmeyeceğiz, şeyde kalacak. Eve sekiye koyacağız. Erdik sıra yiyeceğiz.
Tamam öyle verin. otuz kilo.
He, otuz kilo tamam.
Tamam.
Recep abi. Şey şimdi nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun şimdi?
Altıncı ya.
Altıncı Hakkı'ya mı?
Ha.
Sen hamama götürmeyeceksin sen beni hamama. Hamama götürmeyeceksin beni.
Sen, seni götüreceğim ben mama.
Nereye?
Yeni şuraya mama.
Ne zaman gidelim?
He?
Ne zaman gidelim?
Ne zaman mı?
He.
Ne zaman dersen?
Ne zaman gidelim? Söyle de gidelim.
Ne, ne zaman sen arabayı çekeceksin, gideceğiz ikimiz.
He? Araba kolay ya, araba var.
Evet. Karpuz da alacağım ben. Salı gün hayır
Salon bak yarın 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 cuma mı?
yarın cuma.
Sen bana yarın beş öyle beş altı kilo bir domates ayarla.
Kaç?
beş altı kilo normal, tamam mı?
Hin.
Geçenki getirdiğin gibi normal olsun yani, tamam mı?
Kırmızı. Bir alaçakırlı değil mi?
Alaçakırlı he.
Beş kilo.
beş kilo getir yarın.
Yarın.
Yarın akşam üzeri ben senden alayım.
Tamam.
Cumartesi biz şeye gideceğiz, Tavşanlı'ya.
Bak.
Tavşanlı'ya gideceğim, tamam mı?
Tamam.
Dur.
Tamam. Beş kilo ayarlı var.
Tamam beş kilo ayarlar lazım verse.
Tamam.
Recep abi beni seviyorsun lan.
Seviyorum tabii. Fidecik sen adamsın vallahi bak.
Adamsın lan vallahi. Vallahi sen de adamsın, yemin ediyorum bak. Ben de seni seviyorum.
Lan sen asacıklarla ne uğraş?
Lan asarcıklardan adam çıkmaz ya.
Ha?
Asarcıklar.
Arıyor mu hep babın?
Yo nerelerde görünmüyor o adam ya.
Ha?
Görmüyorum vallahi, epeydir beri görmüyorum.
Ya sen zaten göreceksin hep babın ya.
Onu ben şeyde gördüm, bir Kütahya'da gördüm. Bir daha hiç görmedim.
Nerede?
Kütahya'da göçmüş gitmiş.
Ben vallahi hayatta görmedim bunu.